Oğlak ve yükselen oğlaklar, arkadaşlar merhaba. Ayın yirmi ikisine kadar gündeminizde sosyal çevreniz var. Yani mutlusunuz, huzurlusunuz diyemiyorum. Çok sosyalsiniz fakat Merkür ve Mars Akrep Burcu'nda olduğu için bu sosyalliğinizde genelde takıntı şeklinde olacak. Yani bana bunu dedi, niye dedi, bana şöyle baktı, niye baktı, zaten önceden de bana böyle yapmıştı gibi gibi kuruntular verir. Akrep Burcu biraz saplantıdır, biraz takıntıdır. Dolayısıyla siz de bu yoğunluğu sosyal çevrenizde yaşayacağınız için lütfen en azından ayın on beşine kadar Merkür ve Mars Yay burcuna geçene kadar bu enerjide kalmadan, hani bunun biteceğini bilerek arkadaşlıklarınızı bitirmeyin, beklemenizi tavsiye ederim. Ayın yirmi ikisinden sonra da gündeminizde bilinçaltı konular var. Biraz daha yalnız kalmak, izole olmak, biraz daha gözlem yapmak, etrafı gözlemlemek, olan biteni görmek isteyebilirsiniz. Biraz daha kendi halinizdesiniz ve sağlığınızla ilgili problemlerle uğraşabilirsiniz. Özellikle bacak ağrılarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ayın yirmi yedisinde İkizler'de bir dolunay yaşayacağız arkadaşlar ve bu dolunayı siz günlük işlerinizde yaşayacaksınız. Yani çok fazla sorumluluk aldığınızı fark edebilirsiniz. Biraz sorumluluklarınızı azaltmak isteyebilirsiniz. İkizler biraz sağlıkla da alakalıdır. Sinir sisteminizde böyle bir çöküş, bir bıkkınlık, bir depresyon hali hissedebilirsiniz. O anlamda kendinizi beslemenizi tavsiye ederim. Evcil hayvanınız var ise onunla alakalı gündemler yaşayabilirsiniz. Ya da e, günlük işlerinizde, rutinlerinizde hani bazı işleri artık yapmayayım, bazılarını bırakayım, biraz daha kendime zaman ayırayım demek istediğiniz bir dolunay olacak. Ayın ikinci yarısında ise Merkür ve Mars Yay burcuna geçecek arkadaşlar. Dolayısıyla daha rahat bir enerji ama sizin gene bilinçaltı konularınız aktif. Sanki böyle bu ay biraz arkanızdan konuşulanları duyacağınız, arkanızdan yapılan işlerinin önünüze düşeceği bir ay olacak. Bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sevgiyle kalın.